Burada yine ama yine iki soruyu, iki cümleyi birleştiriyoruz. Was ve wo ile birleştiriyoruz. Ne ve kim sorular, nerede sorularını birleştiriyoruz. Buradaki olayımız bireysel olarak ilerleyecek. Yani was için ayrı cümleler, wo için ayrı cümleler. Bir de bunları gündelik hayattaki kullanımlarla ilgili cümlelerle birleştireceğiz. Öncelikle was. Was biz ne olarak kullanıyorduk? Hani genellikle soyut kavramlar için kullanıyorduk. Soyut kavramlarda bahsederken ikinci cümleden birleştirirken kullanacağımız kalıptır. Alles, her şey. Etwas, bir şey. Nichts, hiçbir şey. Vieles, birçok şey. Buradaki amacımız şeylerde kullanmak. Yani soyut kavramlar, net olmayan kavramlar. Her şey. Bana kaç tane oldu söyle? Her şey. Hiçbir şey. Bir şey. Birçok şey. Bu tip durumları bir sonraki cümleyle bir önceki cümleyi birleştirirken kullanacağımız bir şey. Bir de das soyut şey anlamında kullandığında, örneğin olan şey, yaptığım şey, söylediğin şey, gördüğüm şey, nokta nokta olarak kullanacağımız. Havada kalıyor biliyorum, cümlede oturacak. Örneğin, ich habe etwas gekauft. Bir şey satın aldım. Mit etwas gekauft. Bir şey satın aldım. Du brauchst es. Sen ona ihtiyacın var. Senin ona ihtiyacın var. Senin ihtiyaç duyduğun bir şey satın aldım. Ich habe etwas gekauft, virgül. Şimdi bu bir nesne olduğu için. Bir nesne olduğu için ne diyoruz? Was bitti. Du brauchst. Senin ihtiyacın olan bir şey satın aldım. Burada nesneyi belirttiğimiz için, artık öznelerle gitmediğimiz için, nesneyi açıkladığımız için direkt diyoruz ki senin ihtiyaç duyduğun bir şeyi satın aldım. Okay. Yani burada şeylik aramayın. Bu relatif Satzlardaki gibi der denlik aramıyoruz. Buradaki direkt durumumuz was. Çünkü arkasından cümleyi açıklıyor. Direkt diyor ki ihtiyaç duyduğun şeyi satın aldım. Nedir o, nedir o sorusunun cevabı gibi. Sie sagt nichts. O hiçbir şey söylemiyor. Bitti. Ich verstehe es nicht. Ich verstehe es nicht. Orada en fazla olmuş. Ich verstehe es nicht. Ben onu anlamıyorum. Sie sagt nichts, virgül, was ich verstehe. Benim anlamadığım hiçbir şey söylemiyor. Hep bildiğim şeylerden bahsediyor. Das war komisch. Bu şey garipti. Niemand konnte es erklären. Hiç kimse onu açıklayamadı. Da war etwas. Virgül, was niemand erklären konnte. Hiç kimsenin açıklayamadığı garip bir şeydi bu. Sonuçta bak bu şey garipti. Arkasından açıklamaya gerek yok. Garip olan şeyi belirtiyor. İşte dedim ya verstehen'deki ne fazla verstehe. Anladın mı? Tamam, bir saniye.
Hayır, bak buradaki nichts ile nicht arasında fark var. Nicht şu arkadaşlar, olumsuzlama. Nicht ise hiçbir şey sıfatlama. Hiçbir şey söylemiyor. Burada amacımız zaten bunu açıklamak. Anladığım hiçbir şeyi konuşuyor anlamında. Ya da atıyorum ki burada etwas. Bakın burada ne diyor? Bir şey. Kimsenin açıklayamadığı bir şey var anlamında. Zaten amaç bunları açıklamak. İki cümleyi birleştirmek için. Nichts. Ich habe alles verstanden. Du hast es erklärt. Ich habe alles verstanden, was du erklärt hast. Sen ne anlattıysan hepsini anlattım. Buradaki olayımız alles'i açıklamak. Amacımız neydi zaten? Belirsizliği açıklamaktı. Alles, nichts gibi. Anlattıysan hepsini anlat. Yani bir nevi anlattığın her şeyi anladığımı açıklıyor bize. Sen ne anlattıysan ben de hepsini anladım. Buradaki was du erklärt hast, açıkladığın ne varsa hepsini anladım. Etwas hat mich geärgert. Ich konnte es nicht ignorieren. Etwas, was ich nicht ignorieren konnte, virgül, hat mich geärgert. Görmezden gelmediğim bir şey beni sinirlendirdi. Zaten amacım bir şey açıklaması. Nedir o? Etwas. Nedir o? Was ich nicht ignorieren konnte. Görmezden geldiğim, bakın görmezden geldiğim bir şey sonra hat mich geärgert. Buradan oldu. Bu bir kalıp olduğu için cümlenin başına geldi. Arkasından vurgu buna geldiği için yüklem özne tekamül olarak ilerliyor gibi düşün. Hat mich geärgert. Beni sinirlendirdi. Das, was sie gesagt hat, war interessant. Ich habe es noch nie gehört. Das, was sie gesagt hat, virgül, war etwas, virgül, çünkü o da bir açıklayıcı. Was ich noch nie gehört habe. O söylediği şey daha önce duymadığım bir şeydi. Zaten amacım bir şey açıklamaktı. Was war etwas. Was sie gesagt hat, daha önce söylediği. Was ich noch nie gehört habe, daha önce duymadım. Bakın iki tane var. Bir burada, bir burada. Ve ikisi de bunu açıklıyor. War etwas. Ich habe nichts verstanden. Der Lehrer hat es erklärt. Ich habe nichts verstanden, was der Lehrer erklärt hat. Öğretmenin anlattığı hiçbir şeyi anlamadım. Yani aslında nichts burada zaten hiçbir şey yapıcı olumlu anlamca olumsuzluk veriyor.
Bu yüzden anlamadım buradan geliyor. Burada ise mekansal durumlarda wo'yu kullanıyoruz. Ort, Stadt, Haus, Land, Schule, Restoran, Supermarkt gibi bir konum belirten durumlarda açıklıyoruz. Örneğin kanka geçen gittiğin süpermarket mükemmelmiş lan. Geçen gittiğin süpermarket işte burada wo kalıbı. Kanka İlker'in mezun olduğu okul yıkılmış. Benim gitmek istediğim şehirde 4 tane Luna Park olmalı şeklinde. Oradaki olayımız konumu bir meskeni açıklayacağı için wo kalıbı kullanıyor. Bir önceki neydi? Belirsizliği yani nesneleri açıklıyordu. Olduğum yer, yaşadığım yer, tanıştığımız yer, çalıştığım yer kalıbı. Ich war in einer Stadt. Bir şehirdeyim. Ich habe dort 2 Jahre gelebt. Orada 2 yıl yaşadım. Ich war in einer Stadt. Virgül şimdi şehri açıklıyorum. Wo ich 2 Jahre gelebt habe. Ne oldu? Yan cümleci durum olduğu için yine yüklemi sona attı. 2 yıl yaşadığım bir şehirdeydim. Das ist die Schule, bu okul. Ich habe dort Deutsch gelernt. Orada Almanca öğrendim. Das ist die Schule virgül. Şimdi Schule'yi açıklıyor. Wo ich Deutsch gelernt habe. Almanca öğrendiğim okul budur. Yine yüklemi sona attı. Ich war in einem Café, bir kafedeydim. Ich habe dort meinen Freund getroffen. Orada arkadaşımla karşılaştım, buluştum. Ich war in einem Café virgül. Şimdi kafeye açıklıyorum. Wo ich meinen Freund getroffen habe. Arkadaşımla karşılaştığım bir kafedeydim. Wir sind nach Berlin gefahren. Wir haben dort ein Konzert besucht. Wir sind nach Berlin gefahren. Açıklıyor sonra Berlin kısmını. Wo wir ein Konzert besucht haben. Berlin'e gittik. Orada bir konsere katıldık. Yani konsere katıldığımız yer Berlin gibi düşünün. Tekrardan orayı açıkladığı için wo kalıbı getiriyor. Ich habe in einem Krankenhaus gearbeitet. Ich habe dort viel gelernt. Ich habe in einem Krankenhaus gearbeitet, virgül, wo ich viel gelernt habe. Çok şey öğrendiğim bir hastanede çalıştım. Er lebt in einem Haus, dort gibt es einen großen Garten. Er lebt in einem Haus, virgül açıklıyor, wo es einen großen Garten gibt. Büyük bir bahçesi olan bir evde yaşıyor. Bir nevi sıfatlıyor yani belirtiyor. Zaten hepsinin amacı açıklamak, relatiflik.
Wir waren in einem Park. Die Kinder haben dort gespielt. Wir waren in einem Park, virgül, wo die Kinder gespielt haben. Çocukların oynadığı bir parkta bulunduk. Park açıklıyor. Ich bin oft in dem Restaurant. Dort esse ich zu Mittag. Ich bin oft in dem Restaurant, ki zamanla bu im'e dönecek. Wo ich zu Mittag esse. Sık sık öğle yemeği yediğim restorandayım. Restoranı açıklıyor. Bu da gündelik hayatta kullanılan kalıplar arasında gösteriliyor. Şimdi göreceğim sayfalar. Sag mir bitte, was du meinst. Ne demek istediğini bana söyle. Sag mir bitte, virgül, was du meinst. Sonuçta burada belirsiz bir şeyden bahsediyoruz. Konuştuğun şeyi bana açıkla. Yani bu etwas'lık durumu, das'lık durumu. Konuştuğun şeyi bana açıkla. Sag mir bitte, was du meinst. Ne demek istediğini söyle bana. Ich zeige dir, virgül, was ich gekauft habe. Sana ne anladığımı göstereyim. Was ich gekauft habe, anladığım şeyi gösteriyor. Yani burada belirsiz bir şeyden bahsettiğim was kalıbı kullanılıyor. Alles, was ich brauche, ist Ruhe. Tek ihtiyacım olan şey, burada ist Ruhe sonradan geliyor. Yani normalde açıkladığı şey alles, şimdi onu açıklıyor. Was ich brauche. İhtiyacım olan şey, tek ihtiyacım olan şey, son onu açıklıyor. Ist Ruhe. Sakinlik. Das ist der Ort, virgül, wo wir uns getroffen haben. Tanıştığımız yer orası. Der Ort'ı açıklıyor. Wo wir uns getroffen haben. Tanıştığımız, buluştuğumuz yer orası. Kennst du das Café, virgül, wo es guten Kuchen gibt? Güzel pasta olan kafeyi biliyor musun? Soru cümlesi, Ja nein Fragen. Ama hiçbir şekilde fark etmiyor. Das Café açıklıyor. Wo es guten Kuchen gibt. Ich will zurück nach dem Land, wo ich aufgewachsen bin. Büyüdüğüm yere dönmek istiyorum. Dem Land'ı açıklıyor. Çünkü nach'tan sonra dem geliyor. Arkasından wo ile yeri açıklıyor. Neresi orası? Ich aufgewachsen bin. Büyüdüğüm yer. Yemin ederim o numara oldu. Şimdi.